Evet, Ankara Altındağ'dayız. Vatandaşlara Mansur Yavaş mı yoksa eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu mu diye soracağız. Daha anonsu tamamlayamadan Mansur Yavaş mı? Teşekkür ederiz. Bakalım vatandaşın tercihi ne olacak? Anketimize başlayalım. Ablamlarla bir sıfır oldu. Buyurun hanımefendi. Abim Ankara için teyzem Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Mansur Yavaş.
Neden teyzeciğim?
Çok seviyorum.
Evet.
Yani işlerinden memnunum. Çamurdan kurtulduk, şeyden kurtulduk. Canım kadar seviyorum onu yani.
Teşekkür ediyoruz. iki sıfır oldu. Siz abim?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. üç sıfır oldu. Kesintisiz gideceğiz. Hanımefendi Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Mansur Yavaş.
dört sıfır oldu. Siz hocam Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Süleyman Soylu.
bir oldu. dört bir. Devam edelim abim. Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Mansur Yavaş tabii ki.
Teşekkür ediyoruz. beş bir siz.
Aynen Mansur Yavaş.
altı bir. Abim size soralım. Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Mansur Yavaş.
yedi bir devam ediyoruz. Vatandaş inanmıyor abi, biz de böyle sayarak gidiyoruz.
Sor Mansur Yavaş, Mansur Yavaş.
sekiz bir oldu. Teşekkür ediyoruz. Ablacığım Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu? Cevap yok. Abim Ankara için teyzem Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Yavaş gideceğiz.
Yavaş mı?
Yavaş gideceğiz.
Yavaş yavaş mı gidiyoruz?
Ha, yavaş yavaş gidiyoruz.
dokuz bir oldu. Devam edelim. Genç arkadaşımıza. Hanımefendi Ankara için Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu? Abim size soralım. Ankara için Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Süleyman Soylu.
Neden Süleyman Soylu?
Çalışmaları düzgün olduğu için.
Teşekkür ediyorum.
Bunlar gibi yalan söylemediği için.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. dokuz iki oldu saydığımız kadarıyla. Hacı amcam selamünaleyküm. Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Çok yorgunum, çok.
Yorulmuş amcam. Sizden alalım abim. Ankara için Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu? Süleyman Soylu diyoruz. Neden Süleyman Soylu? Size göre öyle. Teşekkür ediyoruz. dokuz üç oldu saydığımız kadarıyla. <coughs> Teyzeciğim Ankara için Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş ona üç. Bundan sonra saymayacağım. Devam edelim anketimize. Sizden alalım amcam. Ankara için Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Mansur Yavaş tabii.
Nedenini alabilir miyim?
Ya çalışması ortada belli. Süleyman Soylu kim?
Eski İçişleri Bakanı.
Aa, Süleyman Soylu mu adaylığını koydu?
Adayları değerlendiriyoruz hanımefendi. Hani kim?
Süleyman Soylu tabii ki.
Teşekkür ediyorum. Siz abim Ankara için Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Mansur Yavaş.
Nedenini alabilir miyim abim?
Yeter. yirmi yıldır diğer partiler yönetti. Biraz da Mansur Yavaş yönetsin. İyi de yönetiyor. Seviyoruz da kendisini.
Sizden alalım. Ankara için Mansur Yavaş mı?
Yavaş.
Siz abi.
Kolay gelsin. E tabii ki Mansur Yavaş Ankara'nın evladı.
İkinci seçeneği duymadık da abim.
Efendim?
Mansur Yavaş mı dedim?
Yavaş dedik.
İkinci seçeneğin önemi yok mu?
Hiç önemi yok.
Erdoğan mı desem?
Mümkün değil.
Yine Mansur Yavaş.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sizden alalım hanımefendi. Kim kardeşim? Kim?
Mansur Yavaş mı?
Mansur'dan başkasına verilir mi oy ya?
Niye abim? Ankaralı sevmiş Mansur Yavaş'ı bir dönem boyunca.
Yavaş'a hayır, Mansur Yavaş tabii ki sevilecek tek kişi. Ee, nedenini de söyleyeyim ben sana.
Söyleyin buyurun.
Beyefendinin satmadığı yer kalmadı. Ne oldu? Sattığı yer kimindi? Bizim de. Hepimizindi. E, ama aldı sattı. Aldı arabayı bedavadan otu şey üzerine bindi. Kaç kuruş verdi? E, evde oturdu, haksız olarak satışı yapılamayacak evi e, avukat aracıyla kendi üzerine sattı, sattırdı.
Evet.
Bunların hepsini düşünün, ona göre oy verin arkadaş.
Sağ olun. Sizden alalım hanımefendi.
Ben Malatya'dan geldim. <laughs> Depremzedeyim o yüzden.
Sağ olun. Sizden alalım abim. Tamam. <coughs> Amcam selamünaleyküm. Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu diye soruyoruz.
Aleykümselam.
Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Süleyman Soylu.
Neden acaba?
Ben biliyorum.
Teşekkürler. Siz?
Mansur Yavaş diyorum.
Neden?
Çalışkan adam, dürüst adam. Ee, şey yaparken, ihaleler yaparken gösteriyor halka.
Teşekkür ediyoruz.
Rica
Siz amcam Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz beyefendi?
Mansur Yavaş.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Devam edelim. Teyzeciğim, Ankara için Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu? Birini söyleyelim. Abim merhabalar. Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Süleyman Soylu olur tabii. Ne olacak ya? Mansur ne yap?
Ankara için olur mu Süleyman Soylu?
Olur tabii.
Neden Süleyman Soylu peki?
Ee, bana verimli olması gerekiyor çünkü.
Mansur Yavaş verimli değil mi?
Yok, ne yaptı ki? Bir durak yaptı ve otobüs aldı. Başka bir şey yok. Ne yaptı? İşin rast gelsin. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler. Abim size soralım. Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu? Siz abim sigarayı yakmadan. Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu diye soruyoruz Ankaralılara.
Mansur Yavaş tabii ki.
Mansur Yavaş tabii ki.
Tabii.
Neden Mansur Yavaş?
E gördüğü, yaptığı hizmetleri görüyoruz.
Teşekkürler. Siz abim Mansur Yavaş, Süleyman Soylu.
Süleyman Soylu.
Neden acaba?
Ya, kalite adam da ondan.
Kalite. Ankara'ya fayda sağlar mı?
Türkiye'ye sağlar.
Uçurur diyorsun.
Uçurur.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sizden alalım amcam. Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Melih Gökçek.
Melih Gökçek mi olsun?
Ya anamız etti. Aynen yayınlayın. Mansur Yavaş tabii.
Sağ olun. Siz hanımefendi Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu abim? Siz hanımefendi. Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Mansur abi.
Mansur Yavaş. Siz amcam. Kardeşim siz Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu? Siz abim?
Başkan.
Başkan Mansur Yavaş mı? Doğru doğru. Doğru mudur?
Siz abim Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Amcam Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Efendim?
Ankara için yerel seçim olacak ya, Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Süleyman Soylu.
Olur mu Süleyman Soylu?
Niye olmasın?
Soruyoruz işte.
Olur tabii, olur.
Olur diyorsun. Siz hocam?
Ben de AK Parti'yim ama ma- şey olamaz ya, Süleyman Soylu bitti abi.
Olmaz mı?
Olmaz yani, yanlış.
Kim olur?
Mansur Yavaş olur yine ya.
AK Parti'den aday kim olur?
Zaten AK Partilerin de çoğuna verir yani.
Yine Mansur Yavaş'a mı verir?
Yerel seçimde ha, biraz adama göre veriyorlar. Partiye göre değil de.
Evet. Siz verirsiniz.
Evet.
Siz buyurun.
İnternet kanalı mı?
Evet abim, anket yapıyoruz.
Valla Mansur'dan başka kimseyi düşünmüyoruz.
Mansur olur diyorsunuz.
En güzel başkan odur.
Evet. AK Parti aday arıyor. Kim olabilir karşısında rakip?
Valla Musa Köse diyorlar ama.
Musa Köse, Murat Köse.
Ama Murat Köse pardon ama pislik içinde.
Mamak.
O da seçilmez.
Evet, onu da sorduk Mamak'ta. Siz amcam? Size sorduk gerçi.
Ben eğer tercih ederlerse Melih Gökçek diyor.
Melih Gökçek mi iyi olur?
Tabii.
Oğlu Osman Gökçek adı geçiyor.
Ankara'yı ondan başkası idare edemez.
Oğlunun adı geçiyor Osman Gökçek'in, olmaz mı?
Onu, o da olur.
Olur mu?
Olur. Dört dörtlük.
Evet. Pırlanta gibi çocuk.
Evet.
Teşekkür ederim.
İkisinden başkası idare edemez Ankara'yı.
Sağ olasın. Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Mansur Yavaş.
Siz hanımefendi?
Mansur Yavaş.
Teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş son birkaç kişiye daha soralım. Abim Mansur Yavaş, Süleyman Soylu. Ankara için kim hayırlı olur?
Ne Soylu ne Mansur Yavaş.
Kim olur abim?
Soylu'dan da aman aman. İnşallah bakanlardan aldı ya şu anda. İnşallah iyi mesela Murat Kurum İstanbul'da düşünüyor ama inşallah böyle kendini bilen biri gelir.
Abi Ankaralı Ankaralı olsun istiyor ya hani.
Soylu'dan ya illa ki Ankara ama Soylu'dan bize hayır gelmez çünkü İçişlerinde gördük ne yaptığını. Ben kendim gaziyim.
Evet.
Bir iyi kötü bir şeyler bildiğim için.
Mansur Yavaş niye olmaz Mansur Yavaş'tan?
Ya olur olmaz değil de geldiği yer de belli. Hayırlısı olsun.
Teşekkürler. Siz abim Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Süleyman Soylu ülkeyi sattı hemşerim. Araplara teslim etti. Bu kadar benim söyleyeceğim.
Teşekkürler. Siz abim?
Mansur Yavaş abi.
Mansur Yavaş. Siz teyzeciğim Mansur Yavaş mı? Yavaş. Mansur Yavaş. Amcam size soralım, noktalayalım. Ankara için Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Ankara için mi?
Evet.
Süleyman Soylu.
Olur mu?
Şimdi efendim, Mansur Yavaş şimdiye kadar bir ortam, bir alem, bir yatırım yapmadı.
Evet.
Neyini gördük Ankara'da? Ama Süleyman Soylu olursa İçişleri Bakanlığı'nda gerekli ortamları yaptı adam. Teröristlere karşı hiç boyun eğmedi.
Evet.
İnşallah kurban olurum.
O olur diyorsun.
O olursa takdir ederim.
Teşekkür ederiz. Siz abim Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Kararsızım yani. İkisi de marka.
Marka. Hangisi iyi marka?
İkisi de kararsızım. Başkasını desen.
Yani AK Parti'nin adayı kim olabilir? Mansur Yavaş kesinleşti.
Ee, AK Parti'nin adayı şey de olabilir. Turgut Altınok.
Evet, o da olabilir. Onu da değerlendiriyoruz.
Turgut Altınok da olabilir.
Evet.
Bence Turgut Altınok da olabilir.
Teşekkür ediyorum. Siz de noktalayalım abi. Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Mansur Yavaş.
Neden abi?
Adam çalışıyor yani. Adam her zaman önüne geliyorlar ama geldikleri halde devam ediyor çalışmasına.
Teşekkür ediyorum. Siz de noktalayalım amcam.
Ben teşekkür
Mansur Yavaş mı Süleyman Soylu mu?
Süleyman Soylu.
Nedenini alabilir miyim? YouTube kanalı abi.
Nedeni Süleyman Soylu değil bir bürokrat. Mansur Yavaş durmadan parti değiştiriyor yani.
Evet. E Süleyman Soylu da değiştirdi.
O değiştirse de devam etti. Bakanlığı adam bayağı icraatları var.
Evet.
Mansur Yavaş bir icraat
Görevden alınması ondan olabilir mi acaba? Ankara için olabilir mi?
değil, o yorgun olduğu için değiştirmeler oldu.
Yorgunsa seçmezler o zaman.
E daha önce çalıştı, yoruldu adam.
Dinlenmiştir diyorsunuz.
Tabii dinlendi.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Sağ olun. Sağ olun, hoşça kalın.